Evet, herkese selamünaleyküm arkadaşlar, hayırlı sabahlar. Saat sabah şu an yedi buçuk falan herhalde, ya da sekize geliyor. Aynen sekize geliyormuş saat. Yedi buçuğu geçmiş. Panzer'ın neden evde? Panzer'ın koyunu gitti. Sonra geri gelmiş. Neden geldi bilmiyorum. En son paylaştığım bir kısa short videosu vardı arkadaşlar. O video oldu, yağmur yağmış zaten o video, hatta e, kısa short videoların arasında yağmuru paylaştığım bir video da var yağarken. İşte o gün en son paylaştığım short videosu Panzer boğuştu arkadaşlar. Yine o benim ilk videolara, kısa videolara gittiğinizde bir çapar, kara kırçıl bir köpek var, çapar bir şey. O köpekle yağmur yağdığı gün o köpekle boğuşmuş. Ben çekmedim. Ben koyuncu değildim. Babam da e, çekmemiş. Yani çekmez. Çünkü bu kavga dönüşlü oluyor. Ve o köpekte de kocaman merez var. Kocaman merez takmışlar. Ve köpek normalde bağlıydı. <coughs> Boğuştuğu gün ve boğuşmadan bir gün önce o köpek salınıktı. Ondan öncesinde salınıklıydı o köpek. İşte yağmur yağdığı gün boğuşuyorlar. Bu koyun evi geliyor. Panzer'ın daha gelmiyor. Akşam ezanı geliyor Panzer. Ondan sonra oradayken tutuşmuşlar herhalde zaten. Babam birikiyor o karşıdaki <coughs> yabancı köpeğe vurmuş yani. Değneğiyle ayrasından gibisinden bir iki sefer öyle sağlam değil yani. Hafif böyle normal vurmuş. Ayrılmamışlar. E, Panzer evi geldi bizim. Bizim panzer panzer kuyruk aşağıda. Üstünde bir köpeğin yorgunluk var. Hiçbir yerinde yara izi, hiçbir şey yok bu köpeğin. Bu köpeğin üstünde hiçbir şey yok bakın. Kavganın üstünden daha iki üç gün daha geçmedi yani. iki, iki gün geçmiştir, üç gün geçmiştir. Daha yeni yani bu kavga. Köpeğe bakın. Köpekte hiçbir şey yok. Köpekte hiçbir şey yok.
Bunda hiçbir şey yok. Kan şeyi dahi yok. O gün yağmur yağdığı gün hafif bir kan vardı üstünde, kan lekesi. Ama e, tahminince kendisinde karşıdaki köpeğin kanı. Demek ki karşıdaki köpeğin meresli hali bile bir şey fark etmiyor panzer için bizim. Demek ki karşıdaki köpeğin bu bir yerini kanatmış. Ya kulağını ya başka bir yerini, vücudun yani bir yerini bu köpek karşıdaki köpeğin bir yerini kapat şey kanatmış. Onun muhakkak bir yeri kanamış ki boğuşurlarken bunun üstüne gelmiş kan. Kanın birazı. Yani işte panzer eve geliyor, kuyruk aşağıda yorgun. Köpeğin hiç hali yok. Üstünün böyle bir yorgunluk var yani, dayak yemiş gibi köpek. Köpek sanki dayak yemiş gibi. Bugün akşam panzerin üstünde bir yorgunluk vardı yani. Panzer normalde o kadar yorgun gelmez koyundan. Boğuşsu dahi bir köpek o kadar yorgun yorgun gelemez koyundan. Adı üstünde sadece boğuşuyor o karşıdaki köpeğine. Ve yorulan kendisi olmayacak. Yorulan normalde karşı taraf olacak. Ee, babamı da ayrıldıktan sonra karşıdaki köpek, köpeğin sahipleri çıkıyor. Panzere bence çok kötü şekilde da, değnekleri vuruyorlar. Birkaç sefer vuruyorlar yani. Ha öyle hafif vuruyorlar. Hiç zannetmiyorum onların hafif vurduğunu. Biz hafif vururuz. Ama onlar eğer kendi köpekleri boğulursa karşıdaki köpeği güp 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 indirirler değnekleri. Yani asla hafif vurmazlar. Ya ben kendi köpekleri boğuldukta karşıdaki köpeğe hiç acımadan yani çok kötü vururlar. Panzerin de çok kötü bir huyu. Kilitledim bırakmıyor. Kulak, yanak, boğaz, kasıklara hiç dalarken görmedim ama kasıkları da dalıyor olabilir. Bu, bu söylediğim, bahsettiğim yerler çok kötü. Ha, bir de panzeri köpeği yere yatırken yatırma tarzı hep kuyruktan. Kuyruk kemiğinden. Kuyruk kemiğinden bir kere ısırdı tamam. Köpeğin sağ köpek gari şey geçirir gibi arka, yani böyle oturuverir. Ondan sonra gari ayağı bir kaydı mı gidelim Allah. İşte Panzer Hanım da galiba biraz yemiş. Birkaç sefer değneklerle. O gün Panzer Hanım hiç kendine gelmedi. Yağmur yağdı. Pavuz güzel serinledi. Yattı. O gün bir şey yemedi Panzer. O gün Panzer Hanım hiçbir şey yemedi. Yorgunluktan. Başka zaman olsa boğuştu dahi bir şeyler yiyordu. Ama köpeğin üstünde bir ağırlık var, bir yorgunluk var. O yüzden hiçbir şey yemedi o köpek o gün. O gece. Ertesi gün oldu.
Ben onu ertesi gün akşam, yani kavgadan hemen kavganın gecesi değil, kavgasın, kavga ettiğin ondan sonraki akşamına tavukçuya kemik alıp geldim. Bir güzel yedi. Yedirdim yani onu daha paşayı da ikisini de birer poşet yani dolu dolu kemik aldım. Tavuk kemiği yediler maşallah. Tut yani keyfi yerine geldi Panzer Hanım'ın. Çünkü bayağı bir morali bozuk, yorgun, bayağı bir şey olmuş yani köpek. Yani gören bu köpeği şey sanki boğulmuş dersiniz yani o, o, o vaziyette geldi köpek. O vaziyette geldi yani yürüyüşü yaptıkları böyle yüzündeki o köpeğin yüzünde bir şeylik var yani mutsuzluk var. Keyfi yok köpeğin. Halbuki Panzer Hanım boğuşmayı çok sever bir köpek yani. Boğduğunda böyle boğduğu köpeği de boğduktan sonra yanımıza geldiğinde o daha havalar uçar, tutamazsınız. Ama araya dayak e, işi ama işin arasına şey girdi mi? Hmm, sopalar konuştu mu değnekler. O karşıdaki sürüntü köpeğin sahipleri değneği konuşturdu bu. Ondan sonra gari köpeğiniz bu e, bizim köpek onları köpeği boğdu mu? Suçlu biziz. E, sizi köpeğiniz avluya katın. Benim köpeğim orası yol güzergahı. Koyunu olan gelip gidiyor her gün. Köpeğinizi avluya katın. Biz miyiz suçlu hep? Hep suçlu biziz zaten. Hep biz suçlu. Bu benim köpeğim onun köpeği boğdu. Suçlu hep köpeği e, boğulanlar değil, köpeği boğanlar. Yani köpeği boğanlar biziz. Panzer yani köpeği buluyor. Sahipleri biziz. Suç bizim sanki. Hiç kendilerinde kabahat yok köpeğin. Köpekte de sahiplerinde de. Hiç kabahat kendilerinden aramıyorlar zaten. Hep karşıda da arıyorlar. Benim köpeğim senin köpeğini boğuyorsa benim suçum ne? Kocaman demir meres taktırdıysan o senin sorunun. Eğer onu dahi o kocaman meres taktırdıysan bile eğer senin köpeğin ona rağmen bile boğuluyorsa yuh diyorum yani. Yuh diyorum. Ya meresi dahi köpeğin ağzını denk getiremiyor demek ki senin o ganer. Boynunda ya meres. O meres dahi eğer karşıda köpeğin bir yerlerine bakacak bir yerlerine o köpek dahi denk getiremiyorsunuz. O köpek çok salak ya. Ya cidden salak. En salak bir köpek dahi boynunun meresi e, e, olsun olmasın böyle köpeklere boynu döndüğünde en azından o köpeğin ağzını batırabileceğini bilmesi lazım.
O kadar bile bilmiyor köpek. E zaten boğuşmasını bilmiyor. Boy pos var ama köpekte icraat yok yani. Hiç icraat yok. Ne çeker var ne döver var köpekte. Hem boğuluyor hem de dayanıksız. İki dakikaya varmadan köpek boğuluyor. Ve e, şey yani hemen yere yıkılıveren bir köpek. Boylu postlu ama hemen yere yıkılıyor. Hemen hemen yani canı kıymetliymiş gibi hemen ses veriyor köpek. O kadar şey. Evet. Bu konudan da öyle bir kısaca bahsetmek istedim. Şimdi videoyu dışarıda paşa var, onu göstereceğim. Ondan sonra koyun, e, kuzuları ve tavukları, ondan sonra videoyu bitireceğiz. Yani panzeralım yıkılmadı. Kimse yıkamaz. Köpek e, intikamını alır. Panzer illaki bir günde gelsin. E, asla acımaz yani. Sahipleri de olmaz. Uzak bir yerde köpeği tuttu mu suva gari köpeğin haşadığını çıkarır yani. Ben panzeri biliyorum. Kesinlikle biliyorum. Ha, o onu bir yere yazdı. Ozman boğdu. En son şu an boğduğunda boğdu ama araya değnekler girmese iyiydi. Araya değnekler sopalığa girdi. Belki daha kötüsü. Bilmiyoruz gari, biz görmedik. Biz sadece tahmin yürütüyoruz. Ama bu işin şeyi de var yani, hasılları giderken de var, yaprakları giderken de var. O zaman da denk gelecek o köpek bize. Panzer o zaman da gerekeni yapar inşallah. Ha, burnundan getirir. Ve daha kötüsünü. Evet, ince videoyu paşaya gösterelim. Ondan sonra kuzuları, tavukları bitirelim. Paşa Bey burada, Paşa Bey. Panzer koyundan geriye geldiği gibi Paşa da geriye geliyor. Babam da çok sinir oluyor çünkü Panzer, hadi paşa gelsin o neyse de işte Panzer bazen arada koyunu ekiyor. O da babam çok sinir ediyor. E, ben de götünden bir değnek kurup e, kıyamıyorum. Aslında en doğrusu sürüden geriye gelen köpeği götünü bir değnek çalarlar köyde. Koyunu geriye yollarlar. Ama ben yapamıyorum. Yüz veriyor mu? Yüz vermiyorum. Bir şey vermiyorum. Anlasın yani koyunu içeride. Bu da şuran hava serin burada, gölge bir güzel. Buradan şöyle güneş buraya geldiğinde kaka bağın için gider. Küçük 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 küçük.
Ya meres de takmak istiyorum bu köpeğe şu an. Çünkü şu an meres önümüzde çok sıcak günler olacak. Ben daha önümüzdeki, eğer önümüzde daha soğuk çok sıcak günler olacağı için, yani hava bayağı otuz beş derecede geçecek, kırkı bulacak. İnce dikenli meresi de ben takmak istemiyorum. Ben daha boyundaki tasmayı çıkar, çıkaracağım. Yani köpeğin boynu rahat etsin. Hava sıcak zaten. Evet. Karşıdaki köpekte dikenli meres var ama <laughs> dikenli meres olmasına rağmen faydasız karşıdaki köpek yani. Boyundaki dikenli meres dahi kullanmasını bırak, boynunu yani bilmiyor köpek ya. Bilmiyor. Gerçekten hiçbir şey bilmiyor. Boğuşmayı bilmiyor. Boyundaki dikenli meres nasıl kullanacağını bilmiyor. Yok ya. Yok, karşıdaki köpek hakikaten bir sos e, şey süs köpeği. Hem süs köpeği hem de sokak köpeğinden farkı yok yani. Gerçekten yok. Evet. Kuzuları yonca vermiştim. Maşallah bitirmişler. Evet, burada da bir şey daha oldu. Burada bir koçluk erkek kuzu vardı arkadaşlar. Onu iki koyun varmış yürüyecek. Orayı verdik. Yani emaneten. Bir hafta oldu kalacak, geri gelecek sonra. Bir hafta on gün. O da koyunlar yürürsün diye. Çünkü o koyunları buraya getiremeyiz. Bizim koyunlarda bir hastalık var. O yüzden. O yüzden, o yüzden koçluk kuzuyu oraya verdik. Bir hafta on gün orada, ayın sonuna kadar falan. Ondan sonra geriye getireceğiz. Ee, burada koyunlar vardı. Dört tane. Aynen dört tane. Onları geriye çıkardık. Buradan koyunun içine bir dişi kuzu saldık. Hmm. Koyunun içinde bir tane toparlayan dişi kuzuyu buraya kattık. Onu da geri ayağı iyileşti mi geriye saracağız. Bir tane de bir tane, bir tane daha saracağız aynen. İri, iri kuzulardan bir tane daha dişi kuzu saracağız. Ondan sonra kalan buradaki kuzuların hepsini bir güzel besiye çekeceğiz. Bakalım ne olacak. Evet. Şimdi tavuklarımızın son durumu. Hmm. Yem vermiştim. Yem evet toplamışlar. Güzel yemişler. Yumurta, yumurta yok. Tavuklarımız şu an tüy dökme döneminde. Horozumuz tamamen kuyruk tüylerini dökmüş. Öteki yumurtlayan tavuk da tüylerini döküyor ağır ağır. Onlar bir, bir iki hafta tüy dökümünde olacak. Ondan sonra tüyleri pasparlak parlayacak yalnız. Çok güzel olacaklar. Evet, biz çıkalım.
Suları. Ne bakıyorsun kara kuzu? Şşş, bağırma. İyi geliyor tamam. İyi geliyor. Onu şu kara kuzuyu. İki sabah akşam emziremiyoruz. Daha ufak mama denmesi lazım. E anası yok. <coughs> Anası o zaman memesi ağrıdı öldü. Videolarda vardır zaten. Bakalım ne olacak. Evet arkadaşlar. Panzerle videoyu bitiriyorum. Şimdi kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bak bakayım aslan. Aslan her zaman aslandır. Çakallar bir aslanı deviremez. Çakallar sürü çakal, bir grup çakal asla bir aslanı deviremez. Aslan yıkılmaz. Aslan her zaman aslandır. Kolay kolay yıkmaz. Yıkılmaz. Kendisini yıktırmaz asla. İsterse sürüyle gelsinler. Hiçbir şey fark etmez Panzer Hanım. Evet, herkese <coughs> herkese hayırlı günler dilerim. Görüşmek üzere. Kıçı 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 kıçı.